Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Yörükkeçidere mahallesinde dokuz yüz seksen metrekare arsa içerisinde mustakil eski bir köy evimiz var. Yerimiz burası. Bir de damı var hayvan bakmak için. Dam sağlam. Ev tabi eski ahşap, yarısı ahşap, yarısı kerpiç, altı taş bir şekilde yapılmış. Tabi burada restore edebilirseniz restore edip oturabilirsiniz. Restore edemeseniz de temelini kullanırsınız. Bakın taş üstünü yıkar, temeline güzel bir müstakil bir ev yapabilirsiniz. Köy evi yapabilirsiniz. Yazlık olarak yazları gelip burada değişik bir formatta farklı bir hava alarak efendim burada bir yaşantı oluşturabilirsiniz. Yörükkeçidere mahallesi Gönen'e on iki kilometrede, çok uzak değil. Küçük bir köy. Şöyle gösteriyorum. Bahçe kullanım alanları. Tahtadan bir kapısı var. Yolun kenarında, köy yolunun üzerinde sınırları bu taşlar oluyor. Bu şekilde. Bakın böyle ileriye doğru gidiyor. Şu karşıdaki ağaçlar sınır oluyor. Evimiz yüksek bir temel yapılmış. Üst kısma yapılmış. Damı da hemen bitişiğinde. Hemen köyün girişinde. İçinde üzüm var, zeytin var, ceviz var. üç beş tane kenarlarında meyve ağaçları var. Evet, süt arabası gel-, geldi şu an. Bakın yerimizi böyle mal sahibi kepçeyle üst kısmını kademe yapmış. Orayı da böyle düzeltmiş. Burası da düz, orası da düz. Efendim, buradan merdiven böyle bu şekilde yapılıp aşağı inilebilir. Efendim, daha kolay olur o şekilde yapılırsa. Üst sınırımız bakın karşısı. Şuradan da tam karşıya kadar gidiyor. dokuz yüz seksen metrekare E, köy içi tapuda kerpiç ev ve arsası diye yazıyor. Evet, biri selam verdi. Herhalde tanıdık. Aleyküm selam dedik. Evet, şimdi evin içine doğru şöyle ilerleyelim. Bakalım girebilecek miyiz? Şöyle kapıyı açalım. Evet, bakın ev bu şekilde. Tabii bu ev bence restore edilmez. Çok zor. Bunun yıkılıp yerine yeni bir ev yapılması gerekir. Bakın. Çok eski bir ev. Belki altmış yetmiş senelik bir ev vardır burası. Evet. Buranın özelliği işte tapuda evin görünmesi. O buna bir ekstra bir şey katıyor. Farklılık katıyor. yüzde elli iki kat imarlı iki kat evinizi hemen yapabilirsiniz buraya. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Bakın burada da dam kısmı. Damı var. Damı da bu şekilde. Dam sağlam, kullanılır. Hayvan bakacaksanız burada beş on tane hayvan bakabilirsiniz. Burası da arka kısmı. Arkası da yol. Bakın. Evin arka kısmı. Dam burası. Ev de burası. Şöyle size net olarak göstereyim. Evet, arsamız dikdörtgen şeklinde. Bakın az önce alt kısımdaydım. Şimdi üst kısma geldim. Bakın. Buraya biraz malzeme atmış herhalde. Taş burası veya taştı. Kırdı burayı. Güzel bir toprak atılıp güzel bir buraya bahçe yapılabilir. Buralar da bu şekilde. Şurası güzel, toprağı güzel bakın. Gübreli toprak. Buralara sebze tarzı şeyler. Buralara da tabii bakmak lazım. Veya buraya bir yaşam alanı da yapılabilir. Şöyle bir indirme yapılıp buraya güzel bir efendim yazlık oturum yeri güzel olur. Etrafı orman. Dağların içerisinde, ormanların içerisinde kalmış küçük bir köy. Buraya da tabii dışarıdan gelip de buradan yer alanlar oldu. Geliyorlar yazları burada. Mütevazi bir hayat yaşıyorlar. Benim de köyde bir yerim olsun diyorsanız alın size dokuz yüz seksen metrekare efendim tapuda ev görünen arsamız. Evet, burası bizim tarafımızda, nasip olursa satış.
Güzel. Şimdi drone'la da şöyle köyü bir göstereyim. Evet, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sizi göklere çıkaralım.